Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Karakan Oyunda kanalından herkese yeniden merhaba. Herkese yeniden selamlar. Bugün çok güzel gelişmeler oldu. Dün kanala bir kez daha itiraz ettim. Talebim alındı ve bugün sabah uyandığımda bir baktım mail gelmiş. Yapılan kontrollerde kanalınızın topluluk kurallarını ihlal etmediği belirlenmiştir ve herhangi bir şey tespit edilmemiştir ve tekrardan kanalınızı YouTube'da etkinleştirdik diye bir mail geldi. O kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki anlatamam. Şimdi yeni bir kanal açmıştım ben biliyorsunuz. Onda da mesela şimdi burada kullanıcı adım Karakan Oyunda. Onda da Karakan Oyunda Official diye bir kullanıcı adı almıştım. O da çok kısa bir zamanda 39 aboneye ulaştı ve 1500'lerin üzerinde etkileşime geçti. Ama bu kanala ben bayağı bir emek vermiştim. Şöyle videoları göstereyim size. Hani güzel bir haber. Çünkü sonuçta o kadar emek verdim. Bakın bir sürü içerik ekledim kanala. Ondan sonra gördüğünüz gibi 11 aylık, neredeyse bir yıllık bir macera. Ondan sonra şöyle oynatma listelerini göstereyim size. Bakın bir sürü oynatma listesi var. O kadar çok oyun oynadım ki, o kadar çok emek verdim ki. Hani bunları daha önceki videolarımda da söyledim. Oynaması bir şey değil. Tamam, oynarken zevk alıyorsunuz. Hani hoşunuza giden oyunlar oluyor şöyle böyle ama oynadıktan sonra asıl iş bunu işte montajlama, render alma, çıkış alma, kanala yükleme. Ondan sonra gördüğünüz gibi ilk böyle videomuzu, hatta şunu açayım. Bakın Twitch Studio deneme kayıtları. İlk önce Twitch'ten yapıyordum kayıtları. Hemen şöyle açayım. Sesini de kısayım. Bakın mesela şimdi burada hani daha önceki bilgisayarımda Yani bodoslama dalmışım. Ne bir kamera ayarı ne bir şey. Yani özellikle bunları tuttum ki hani bunlara bakayım diye, bir anı olsun diye. Bakın görüyorsunuz yani görüntüyü. Direkt kamerayı takmışım. Herhangi bir ayar yapmayı bilmiyorum. Bir şey yapmayı bilmiyorum. Bu işin acemilik kısmıydı. Mesela şimdi şurada Mortal Kombat'ın ilk oyunu var. Gördüğünüz gibi. Bakın mesela kamera nerede? Hani bunlar acemilik kısmıydı işin. Ondan sonra bayağı bir moralim yerine geldi. Çünkü çok emek verdim ben bu kanala. Yine baştan söylüyorum, hazır yeri gelmişken ben bu işi zevk için yapıyorum arkadaşlar. Şu anda herhangi bir ticari bir faaliyetim yok. Sadece ve sadece ben oyun çekip atıyorum. Ondan sonra hani birçok gruplarda da paylaşıyorum. Herhangi bir ticari faaliyetim yok. Herhangi bir şey alıp satmıyorum. Bir şey önermiyorum. Sadece bana şu konularda sorulursa hani sen bu oyunu nasıl oynuyorsun? Nereden oynuyorsun? Bunu ben de nasıl oynayabilirim gibi bir soru gelirse ben de bilgilerim doğrultusunda, öğrendiklerim doğrultusunda karşı tarafa bunları aktarmak ve bu kültürü yaşatmak. Mesela o kadar içerik eklemişim bakın. Bir sürü oynatma listesi, bir sürü oyun var eski ve yeni. Hani bunları oluşturdum, böyle tek tek oynadım. Hani yarın öbür gün mesela atıyorum <clears throat> işte World Heroes 2. Ya şu kimle oynamışım mesela? Hanzo ile oynamışım. Hatta şöyle yapayım. Nerede? Oynatma listesini görüntüle diyelim. Hanzo ile oynamışım. Mesela dersiniz ki Fuma ile oynayın. Böyle de bir istek olursa hani ben böyle bir taban, bir iskelet oluşturmak adına böyle ayrı ayrı oyunlar oynuyordum. Hem de içerik zenginliği açısından böyle bir şey yapıyordum. Herhangi bir dediğim gibi ticari konu, şunu alayım şunu satayım falan gibi bir gayem yok. Ha, ilerleyen zamanlarda durum neyi gösterir orasını bilemem. Hani sonuçta bir emek veriyorsunuz yani. Ama bu kanalı açtığımdan beri hiçbir şekilde böyle aman işte abone olunsun, aman izleneyim, aman şöyle aman böyle gibi bir derdim olmadı. Sadece hani böyle oyun videosu çekip atmaktı niyetim. Bu defa baktım ki inanılmaz derecede bir etkileşim var kanala. Dediğim gibi 10 binlere çıktı.
Etkileşim. Kanal görüntülenmeleri 20.000'e çıktı. Yani çok güzel ilerliyorduk. Ama böyle can sıkıcı bir durum oldu. Kanalımız kapandı. Dediğim gibi 100'ün üzerinde ben itiraz ettim. Artık hiçbir umudum kalmamıştı. Tekrar yine sonuna official ekleyip bir kanal açtım. Ona da dediğim gibi çok böyle aşırı ilgi oldu. Çünkü hani bilindik bir şeydi ama çoğu kişi hani videolar izliyordu. Bu eski kanal zannedip aboneyim nasıl olsa falan gibisinden şey olmuyordu. Gelelim benim tahmin ettiğim şeye. Şimdi arkadaşlar şurada YouTube Studio'da bu 3 tane telif hakkı yerseniz kanalınız kapatılır muhabbetleri var. Şimdi mesela şurada telif hakkı görünüyor. Bakın burada telif hakkıyla korunan içerik tespit edildi. Sahibi içeriğin YouTube'da kullanılmasına izin veriyor. Ben mesela bu ilk telifleri şurada Beyond Two Souls'ta yedim mesela. Şöyle sonraki sayfaya bakalım. Sanırım ikinci bölümde miydi ya Rabbi? Üçüncü bölümde miydi? Hatırlamıyorum. Evet, şurada. Bakın birinci bölümde. Telif hakkı dedi. Ben yine aynı şekilde buna baktım. Çünkü YouTube Studio'da burada her şeyi görebiliyorsunuz. Bakın yine burada da aynı şeyler yazıyor. Telif hakkıyla korunan içerik tespit edildi. Sahibi içeriğin YouTube'da kullanılmasına izin veriyor. Ayrıntıları göster dedim abi. Bakın mesela burada size 3 tane oyun içerisinde kullanılan müzik. Bakın burada 32.34'te başlamış, 33.57'de bitmiş. Burada zamanları da var. Ha, şuradan işlem seçip mesela şarkının sesini kapat, itiraz et, şarkıyı değiştir, segmenti 40 gibi seçenekler var. Mesela segmenti 40 diyelim, devam diyelim. Bakın burada şu kadarcık bir içerik telif hakkı yemenize sebep oluyor. Ben bunu araştırdım. Yani olabilir, adam şarkı yapmış, oyuna koymuş ama dedim telif hakkı yiyorsam hani saygı duyarım. Ben bunu araştırdığımda mesela şurada da telif hakkı var. Bakın herhangi bir şey görünmüyor burada.
Telif hakkı işte bu videoyu kaldır falan gibi bir şey görünmüyor. Ben bunu araştırdığımda Google'da eğer kanalınız bundan etkilenmiyor diyorsa hiçbir işlem yapmanıza gerek yoktur diye bir yani bütün böyle sadece bir konu değil birçok böyle forumda, YouTube'da, ne bileyim işte Google'da beni yönlendirdiği sitelerde bunu araştırdım ve herhangi bir işlem yapmanıza gerek yoktur. Ama zaten eğer kaldırılmasını istiyorsa burada kullanılmasına izin vermiyor diyor ve şurada telif hakkında size bu videoyu kaldırmanızı veya bu şarkıyı kırpmanızı, kesmenizi istiyor. Ben o yüzden bunlara dokunmadım dediğim gibi. Hatta şunu 50 yapalım abi. Şöyle ilk sayfaya alalım şunu. Evet, geldi. Dediğim gibi en son Mortal Kombat'ta Mugen versiyonunu oynamıştım. Mesela bunu da ayrıntıları gösterdiğim. Bakın kanal etkilenmiyor diyor. Bir telif hakkı ihtarı değildir diyor. Bak burada da iki tane Adobe of Snow Dramatic Epic diye iki tane müzik var. 4.58 ile 5.46 arasında, 13.31 ile 14.04 arasında. Yine aynı şekilde bunlara işlem yapabiliyorsunuz. Bakın şurada, şurada iki tane böyle kısa böyle bir dakikalık bir şey. Ondan sonra bu şekilde oldu ve dediğim gibi bir sabah böyle baktım ki mail gelmiş, kanal kapanmış. O kadar canım sıkılmıştı ki anlatamam yani. Çünkü dediğim gibi bir dünya emek verdim yani. Ondan sonra bir de etkileşim de iyi olunca sonuçta bu Atari oyunlarını seven, yeni nesil oyunlar için demiyorum da eski nesil oyunları seven insanlar en az 35 yaşındayız, evliyiz, çoluk çocuk sahibiyiz. Hani ailemizden, zamanımızdan fedakarlık yapıp bu oyunları oynuyoruz. Bu videoları çekiyoruz, oluşturuyoruz. Sonrasında işte bunları yükleme, paylaşma falan derken bir dünya zaman yani. Neyse dediğim gibi o kadar itiraz, o kadar itiraz, o kadar itiraz. Hiçbir şekilde bir şey yok. Yani şunlara bakar mısınız? Bir dünya oyun yani. Şu Beyond Souls'u ben 10 bölüm çektim. Spider-Man'i 4 bölüm çektim. 5 bölüm mü çektim? Ne yaptım? Daha oynamaya devam ediyordum. Mesela. Ondan sonra mesela Last Campfire'ı çektim. 5 bölüm. Ondan sonra görüyorsunuz yani bir dünya oyun var.
Mesela bakın 1500 görüntülenme Fightcade kurulum ve ayarlarını anlattım. Sonra oyunu kaydedip kaldığınız yerden başlamak için böyle mesela bir talep geldi. Bunu araştırdım, bunu çektim. Ondan sonra. Yani içerik çoktu. Sonuç olarak gerçekten güzel bir haber oldu benim için. Güzel bir şey oldu. Hani o kadar oynadığım, böyle emek verdiğim şeyler tekrar geri dönmesi. Nasıl döndü onu da şaşırdım yani. Sonuç olarak güzel bir olay oldu. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Yalnız bilmiyorum az önce dikkat ettiniz mi? Şurada mesela analitiklerde bakın kanalda uzun zamandır bir hareket olmadığı için bütün böyle şeyler düşmüş, sıfıra inmiş yani. Dediğim gibi kanalın erişimi 10 binlerin üzerindeydi. Ondan sonra görüntülenmeler 20 binin üzerindeydi ve daha hızlı artıyordu. Neyse sağlık olsun, en azından o istatistikler zamanla yerine geleceğini ben düşünüyorum. Mesela en son Guile'la oynamıştım. Mesela bakın 2260 görüntülenme. Hani 200 kişilik bir kanalın yani bu kadar videosunun izlenmesi. Bunlar hani insanı mutlu ediyor. Emek veren kişiyi mutlu ediyor. Ama asla ve asla dediğim gibi aman işte beni izleyin, abone olun diye bir şeyim olmadı. Dileyen abone olabilir, dileyen olmayabilir. Saygı duyarım. Benim en baştaki amacım bu işi hani zevk için yapıyorum. Hiçbir ticari faaliyet göstermiyorum. Paylaştığım gruplarda, bazı gruplarda mesela paylaşımlarımı onaylamıyorlar. Ondan sonra işte YouTube linki paylaşmak yasak falan gibisinden. Saygı duyarım. İsteyen kabul eder, onaylar. İsteyen onaylamayabilir. Ondan sonra saygı duyarım yani. Ama benim amacım insanlara bizim nesile diyeyim daha doğrusu. Yani bu kültürü böyle devam ettirmek, yaşatmak ve tekrar söylüyorum, ticari şu an için herhangi bir faaliyetim yok. Zaten hani bunlar uzun bir süreç yani. Kanalınız 1000 aboneye çıkması lazım falan. Onların prosedürleri çok farklı. Yarın öbür gün neden olmasın yani. Hani böyle bir arcade stick'tir, ne bileyim sistemdir. Ondan sonra böyle hani yarın öbür gün mesela bu işi yapan birçok arkadaşımız var gruplarda mesela.
Enes var, Tümay var, Gürol var. Ondan sonra bayağı bir yani şey var. Şener kardeşimiz var. Mesela sağ olsunlar videolarımızı paylaşıyorlar, onaylıyorlar. Hani herhangi bir bugüne kadar tek kelime etmediler. Ondan sonra yarın öbür gün hani dediğim gibi bir ortaklık olur, bir iş böyle iş ortaklığı olur. Hani böyle bunları yapalım, satalım, edelim falan gibi bir şey olur. Niye olmasın yani? Herkes böyle bizim çağımızda, bizim zamanımızda, bizim neslimizden, bizim jenerasyondan diyeyim daha doğrusu. Oynamak isteyen birçok arkadaşımız da yani alır, oynar. Hani biz de bunlara yardımcı oluruz. Teknik konularda bildiğimiz şeyleri aktarırız. Ondan sonra hani tek başına olmuyor bu işler. Mesela kanalımın sıkı takipçilerinden Aperturek var mesela. Böyle pek ön plana çıkmayı sevmez. Geri planda kalmayı sever. Ondan sonra bana o kadar yardımı oldu ki yani bana yepyeni bir yol haritası çizdi diyebilirim yani. Mesela ben PlayStation oyunlarıyla, emülatörlerle, PlayStation 1, 2, 3, ondan sonra Xbox, Xbox 360, yani bu oyunların hepsine, yani şuradaki oluşturduğum içeriklerin %80'inde bu adamın yani emeği var. Saatlerce böyle biz böyle muhabbet ettik. Saatlerce şu nasıl olur, bu nasıl olur, işte bunun ayarıdır, ne bileyim şunudur, bunudur falan. Yani adamın o kadar emeği var ki. Sonuçta emek yani bunlar demek istediğim. Fazla da uzatmak istemiyorum. Kafanızı şişirmek istemiyorum. Tekrardan işte şu şeyleri falan değiştirdim. Yeni işte banner resmi yaptım. Bilmem ne yaptım işte. Sonuç olarak kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün böyle güzel bir gün oldu. İnşallah böyle sizi mutlu edecek, sizi böyle sevindirecek haberleri hayatınız boyunca almanızı dilerim. Karakan Oyunda kanalımız tekrardan aktif. Bekliyoruz. İlerleyen günlerde tekrardan video paylaşımlarına devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Yeniden bomba gibi başlayacağız. İlerleyen günlerde yeni videolarda, yeni içerik ve oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi seyirler, iyi oyunlar.